Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün size közlenmiş patlıcan ve kapya biber tarifi vereceğim. Hem günlük tüketiminizde kullanabilirsiniz hem de bunu kışlık hazırlayabilirsiniz. Ben size bugün kışlık hazırlamasını göstereceğim. Ama çok çok lezzetli oluyor. Gerçekten tavsiye ediyorum. Bu tarifle yaparsanız hiç pişman olmayacaksınız. Ben bu tarifte bir kilo patlıcan, bir kilo kapya biber, iki kilo domates kullandım. Öncelikle sebzelerimi güzelce yıkadım, kuruladım. Patlıcanların uç kısmını, fazla gelen yerlerini kestim. Bir fırın kağıdı serdiğim tepsiye hepsini bu şekilde dizdim. Üzerlerine bir kürdan yardımıyla delikler açtım. Bu da fırında kızarırken patlamasın diye. Evet arkadaşlar, iki yüz derece fırına alıp bunları güzelce közlenene kadar pişirdim. Bu arada bir baş sarımsağı güzelce ezip kabuklarından ayırdım. İnce ince doğradım. Sizden bir ricam var sevgili takipçilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basar mısınız? Ufak da olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir de beni hangi ülkeden, hangi ilden izliyorsanız onu yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Bu arada domateslerin kabuğunu güzelce soydum. Domateslerimi bu şekilde ince ince doğruyorum. Domatesler de o kadar lezzetli ki arkadaşlar. Tam zamanı şimdi. Tarladan geliyor. Yani bunlar sera domatesi değil arkadaşlar. Kokusu, rengi, tadı harika gördüğünüz gibi. Mis gibi. Şimdi domateslerimi bu şekilde doğradım. Bir kaba aktarıyorum. Evet, patlıcan ve kapya biberlerim de bu şekilde közlenmeye devam ediyor. Şimdi bu kabukları atmayacağım tabii ki. Bunlardan salça yapacağım arkadaşlar. Bunlardan yaklaşık iki kaşık salça çıkıyor. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım güzelce közlendi. Biberler de aynı. Şimdi bunları bir kapalı kabın içine alacağım. Biraz soğusun, kendini biraz bıraksın diye. Daha kolay soyulsun diye arkadaşlar. Evet, şimdi domateslerimi doğramaya devam ediyorum. Burada size sıcak sudan aldığım domatesin soyulması ne kadar kolay onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, hemen soyuluyor. Böyle de yapabiliriz. Ben çoğunlukla böyle yapıyorum zaten. Evet. Bir tane daha göstereyim ne kadar kolay soyulduğunu. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Bütün domatesleri doğradım. Patlıcanları alıyorum.
Patlıcanları soymaya başladım. Ben birazını doğradım. Şimdi size nasıl soyduğumu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ben eldiven giymemin nedeni arkadaşlar, elimi kestim. Yara bandı var elimde. Onun için eldiven giymek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şimdi bu şekilde patlıcanlarımı önce diklemesine kesiyorum dört beş kere. Sonra alıp bu şekilde ince ince doğruyorum arkadaşlar. Patlıcanlar da mis gibi arkadaşlar, tam zamanı. Mutlaka yapın, kenarınızda olsun. Gerçi bizim bu soslarımız hiçbir zaman, e, yani kışa kalmıyor. Hepsini yiyoruz biz kış gelmeden. Ekim gibi, Kasım gibi bitiyor. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımızı nasıl doğradığımızı gördüğümüze göre patlıcanları iri yerlerini de keselim arkadaşlar. Büyük bir şey kalmasın, büyük parça. Bir tabağa alalım. Bu şekilde oldu. Bu kadar oldu. bir kilo patlıcan. Kapya biberlerimizi alalım. Kapya biberlerimizi de bu şekilde önce kabuklarını soyalım. Kapalı bir tencerede beklettiğimiz için daha güzel, daha kolay soyuluyor arkadaşlar. Şimdi çekirdeklerini bu şekilde alalım güzelce. Bir iki tane çekirdek kalabilir, bir şey olmaz. Şöyle kenara biriktirelim. Şimdi biriktirdiğimiz biberleri de, burada da bir kilo biber var arkadaşlar, kapya biber. Şöyle öncelikle bir kere bu şekilde keselim. Bu şekilde bırakırsak eğer sosun içinde böyle uzun uzun olur. Hiç hoş olmayan görüntü olur yerken. Bir de şöyle yan çevirip kesersek eğer küçücük parçalara ayrılıp, e, çatala gelirken gayet şık gelir. Yani kare kare gelir. Güzel olur. Evet, biberleri de doğradığımıza göre şöyle üstünden de bir geçelim. Güzelce inceltelim. Onu da bir kaba alalım. Biberimiz ve patlıcanımız hazır arkadaşlar. Bu arkadaşlar deme konusunda daha önceki videoda uyarı almıştım ama yine de söylemeden <laughs> yapamıyoruz. Ee, bir tencere alalım, bir çay bardağı zeytinyağı ilave edip doğradığımız sarımsakları içine alıp otuz saniye kavuralım. Fazla kavurmayalım arkadaşlar. Çünkü yanmasını istemiyoruz. Çok fazla kızarmasını da istemiyoruz. Sadece kokusu yağ geçsin, güzel bir aroma olsun diye.
Domatesleri ilave ediyoruz. Evet. Domatesleri ilave ettik. Şimdi burada güzelce bunun pişmesini bekleyeceğiz ama öncesinde ben biraz da yeşil biber eklemek istiyorum. Köy biberi. Bakın arkadaşlar, çıtır çıtır. Çok güzel. Her şey taze, her şey mis gibi. Zamanında yapalım, zamanında koyalım. Kışın bu biberleri alıp yesek ne olacak? Hepsi hormonlu, hepsi, e, yani tarladan gelmiyor. Bunlar e, özel seralarda yetişiyor kışın. Yani böyle lezzetli olmuyor arkadaşlar. Onun için zamanında yapalım, bu şekilde hazırlayalım. Kışın da yemiş oluruz. Güzel güzel lezzetlerimiz olur. Bir misafirimiz geldiğinde hemen açarız, şöyle güzelce masamıza ilave ederiz. Şimdi biberleri şöyle bir kısacık rondodan geçirip bu şekilde bakın tencereme ilave edeceğim domateslerin üzerine. Şöyle birazcık karıştıralım. Daha önceki patlıcanlı sosta o daha değişikti. Onu kızar, fırında kızartarak yapmıştım. Ona böyle yeşil biber koymadığım için takipçilerim, e, bana biraz sitem ettiler. Neden yeşil biber de koysaydınız falan diye. Bunu da ihmal etmek istemedim. Buna da yeşil biber koydum. Şimdi yirmi dakika boyunca domates ve biberi böyle bu şekilde pişireceğim arkadaşlar. Kapağı açık şekilde olacak. Fazla suyu da gitmiş olacak. Bu arada baharatlarını ekliyorum. Kırmızı biber, karabiber ve kimyon ekledim. Siz isterseniz kimyon eklemeyebilirsiniz. Tuz ve şeker ekliyorum arkadaşlar. yirmi dakikanın sonunda da patlıcan, kapya biber ve maydanoz ekliyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Burada karıştırmak önemli. Aslında patlıcanları koymadan daha önemliydi. Ben size onu söylemeyi unuttum. Arada bir yirmi dakika boyunca pişiyor ya domatesler. Orada arada bir karıştırın arkadaşlar. Domates daha bir özleşsin böyle. Şimdi sirke ilave ettim. Yarım çay bardağı. Siz isterseniz etmeyebilirsiniz. Bazı takipçilerim karşı çıktılar diğer, e, patlıcan soslu tarifimde. Ama siz isterseniz etmeyebilirsiniz. Şimdi patlıcanları, kapya biberleri ilave ettikten sonra, yani fazla kaynatmıyoruz arkadaşlar. Tıkır tıkır kaynadıktan sonra bir iki dakika alıyoruz. Hemen kaynar kaynar ta-, güzelce yıkanmış, sterilize edilmiş kavanoz ve kapaklar kullanıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Kavanozlara dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle bir parmak kalacak şekilde dolduruyoruz. Çok fazla doldurmuyoruz. Yani bir parmak kalsın.
Evet, hepsini doldurdum ben. Şimdi kenarlarını güzelce bir peçete yardımıyla, kuru bir peçete yardımıyla güzelce silip kapağını iki geri çevirelim. Boşluğunu alıp sıkıca kapatalım. Aynı videoda görüldüğü gibi arkadaşlar. Bu şekilde kapatalım. Bakın harika oldu. Ben bütün e, kavanozları doldurdum. Video uzun olmasın diye. Şimdi bir tabağa da bu şekilde size sunum yapıyorum. Muhteşem oldu. Yalnız bunu mesela kavanozdan çıkardığınız zaman kışın daha koyu oluyor, daha güzel oluyor arkadaşlar. Onun için biraz sulu olmasında mahsur yok. Bu şekilde olması gayet normal.
Sıkıca kapattığımız kavanozları ister dışarıda ister buzdolabında saklayabilirsiniz. Bir yıl dayanabilir. Güzelce eğer kapaklar sıkıca tuttuysa. Tutmadıysa üstü bombeleşir, anlarsınız. Onu açıp tüketebilirsiniz ya da bozulduysa dökebilirsiniz ama muhtemelen yüzde yüz tutacaktır. Bugünlük bu kadar. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.